Temel ile Dursun bir gün futbol oynuyorlarmış. Temel'in aklına bir soru gelmiş, Dursun'a şöyle demiş: "Ula Dursun, acaba öbür dünyada futbol var mıdır?" Dursun'un aklına bir fikir gelmiş, demiş ki kim daha önce ölürse o öbürüne mektup yazsın demiş. Temel ise çok mantıklı uşağum demiş. Bir sene geçmiş, Dursun araba kazasında ölmüş. Fadime Temel'e bir mektup geldiğini söylemiş, Temel ise hemen mektubu okumaya başlamış. Mektupta "Ula Temel, benim Dursun, sana bir iyi bir de kötü haberim var. İyi haber öbür dünyada futbol var, kötü haber ise gelecek haftaki kadroda sende varsın" yazıyormuş. Son.